ellinci uygulamada üç boyutlu çizimi verilen parçanın teknik resim kurallarına göre üç görünüşünün çizilmesi isteniyor. Line komutuyla çizmeye başlayalım. Buradan başlıyoruz çizmeye. Ortho modunu açıp sağa doğru elli çiziyoruz. Yukarı doğru kırk çiziyoruz. Sola doğru yirmi, aşağı doğru on beş çiziyoruz. Sola doğru otuz çiziyoruz. Ve aşağı doğru, doğru yirmi beş çizip komutu bitiriyoruz. Şimdi ön görünüşten faydalanarak yan görünüşü ve üst görünüşü çizeceğiz. Bu çizdiğimiz görünüş ön görünüştü. Şimdi yan görünüşü çizelim. Yan görünüşü çizerken OSnap ve OTrack modlarını açık tutacağız. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Yan görünüşü bu hizada çizebilmek için OTrack modundan faydalanacağız. Bu şekilde endpoint işareti çıkınca mouse hafifçe hareket ettirip kesik çizgilerin çıkmasını sağlıyoruz. Mouse'u sağa doğru hareket ettirdikten sonra yirmi yazıp Enter tuşuna basalım. Ön görünüşle yan görünüş arasındaki mesafe yirmi milimetre olacaktır. İsterseniz bunu daha fazla alabilirsiniz. Şimdi sağa doğru otuz çiziyoruz. Yukarı doğru kırk çiziyoruz. Sola doğru yine otuz çiziyoruz ve aşağı doğru kırk çizip line komutunu bitiriyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Yine AutoTrack modundan faydalanarak ön görünüşün solundan baktığımız için bu köşenin hizasında çizeceğiz bu ortadaki çizgiyi. Ekranda kesik çizgiler varken sağa doğru çekiyoruz. Buraya geldiğimiz zaman intersection işareti çıkacaktır. Burayı tıklıyoruz. Bu şu anda diğer taraftaki görünüşün hizasında oldu. Ve bunu karşısındaki kenarla dik olarak birleştiriyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şu anda yan görünüşümüz de tamam. Aynı şekilde üst görünüşü de çiziyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Yine AutoTrack modundan faydalanıyoruz. Aşağı doğru yirmi noktasından sonra başlayacağız. Ön görünüşle üst görünüş arasındaki mesafe yirmi olacaktır. Yan tarafta olduğu gibi. Başlangıç noktamızı belirledik. Şimdi aşağı doğru otuz çiziyoruz. Sola doğru elli çizelim. Yukarı doğru otuz çiziyoruz. Ve sağa doğru elli çizip komutu bitiriyoruz. Şimdi ortada bir çizgi olacak. Line komutuyla üst görünüşü çizmek için ön görünüşten faydalanıyoruz. Yine AutoTrack modundan faydalanıyoruz. Kesik çizgilerden bu şekilde faydalanarak Burada kesişme noktasını yakalıyoruz ve karşısında dik olan yeri yakalıyoruz. Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Gördüğünüz gibi üst görünüşü bu şekilde çizmiş olduk. Özellikle O-Track modunun bize birçok faydası olduğunu burada gördünüz.